Ben şurada müsaadenizle, yani Abdullah Aymaz'ın mizacı bana uymayabilir. Benim canım gibi sevdiğim İsmail Çelebi'nin mizacı bana uymayabilir. Ve yine keşke beş tane onun gibi insan olsaydı dediğim Mehmet Ali Hoca'nın, Şengül'ün mizacı bana uymayabilir. Uymayabilir inanın. Fakat ben bunların her bir yerler için destan yazmayı düşünmüşümdür. Bana göre çarpıklık görebildiğim yanlar olabilir. Fakat böyle bir dönemde bunlar yirmi beş seneden beri ciddi bir vefayla başlarını hak ve hakikat işine koymuş, ayrılmamışlardır. Allah'ın kapısında kabul buyurduğu, evet bunlar benim kullarımdır dediğini Kıtmir nasıl kovabilir kafizan Allah? Bana düşen şey Hakk'ın kapısına başlarını koyup sabırla, sadakat, sadakatla, ikramla bekleyen bu arkadaşlarımın ismini bahsettiğim ve bahsetmediğim, edemeyeceğim arkadaşların ayaklarının altına bir kaldırım taşı gibi başımı koyup basın demektir. Esası bu. Tenkit edemem ben onları. Mizacıma uymuyor diye birini mahkum edemem ben. Senin mizacın bir ölçü değildir ki.